Gel bir yerlere gidelim hadi, uzaklaşalım buradan.
Nasıl yani? Ne oldu ki? Nereye gideceğiz?
Gidelim ya hadi. Hadi hazırlan çıkalım.
Cenk dur, dur nereye gidiyoruz?
Hayır gerçekten ciddiyim, gidelim bir yerlere ya, uzaklaşalım biraz.
Ama Cenk olmaz, böyle birdenbire hiçbir yere gidemeyiz. Doğru olmaz.
Ya niye gidemiyoruz? Niye gidemiyoruz? Yani kim engel olabilir ki bize?
Yani kimse engel olmayacak tabii de.
Ee?
Babaannenle birlikte bebek mobilyası bakmaya gideceğiz. Bugün söz verdim babaannene.
Hayatım bak bir yıldır ben seninle baş başa kalmayı bekliyorum. Biraz beklesin bebek mobilyası ya, olmaz mı? Hı?
Tamam. Haklısın. Gidelim baş başa kalalım biraz.
Hadi hadi.
E, nereye gidiyoruz peki?
Sürpriz. Gidince göreceksin.
Ha bir planın var yani.
Hadi hadi.
Tamam. Giyiniyorum ben.
Tamam. Ersoy, anahtarı versene.
Emin misin?
Eminim. Geçen gün bahsettiğim otel vardı ya. Oraya götüreceğim Azra'yı.
Şey için.
En azından şansımı deneyeceğim. Artık Azra'ya söylemek zorundayım biliyorsun.
Neyi söylemek zorundaymışsın bana?
Şey, e, arabayı kendi kullanacak da onu söyleyecekti.
Aa, sen araba mı kullanmaya başladın?
Kullandı aslında, geçen gün senin hastanede olduğunu duyunca kullanmıştı.
Senin için çok endişelendim. Ne yapayım?
Cenk sen benim için niye endişeleniyorsun ki? Bak ben gayet iyiyim. Her şey de yoluna giriyor zaten. Sen de araba kullanmaya başladığına göre her şey eski zamanlara dönüyor işte.
Gidelim mi? Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Hadi görüşürüz Ersoy.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Azra'm, müzik listesine baksana, böyle yola uygun bir şeyler çalalım.
İyi de ben nereye gittiğimizi bilmiyorum ki. Nasıl anlayacağım uygun olup olmadığını?
<laughs> Bak bu güzel numaraydı. Güzeldi ama yemedim.
Ya Cenk hadi ne olur bak çok merak ediyorum. Nereye gidiyoruz? Bari bir tane ipucu ver ya.
Ya hayatım söylersen bir sürprizi kalmayacak ki. Yani şu kadarını bil, baş başa kalacağız. Bizden başka kimse olmayacak. O kadar.
Hmm. O zaman ben en iyisi metal müzik çalayım.
E olur, bana uyar biliyorsun.
Bana uymaz ama kafam şişer.
Cenk ben burayı biliyorum. Burası çok güzel bir yer. Nereden aklına geldi buraya gelmek?
Sen bana doğum günü sürprizi hazırlıyordun ya. Ben de burada bize yer ayırtıyordum.
Çok teşekkür ederim sevgilim.
Sen bir programı gör, sonra daha çok teşekkür edeceksin.
Ha bu daha bir şey değil diyorsun yani.
Tabii canım. Şu eşyaları bırakalım, bir giriş yapalım. Sonra hemen çıkarız.
Tamam.